Olan kurul toplantımıza hoş geldiniz. Bizler yarım kalmış olan bir sevdayı tamamlayacağız Allah'ın izniyle. Bizler herkesin gönlüne gireceğiz Allah'ın izniyle. Bizler gezmedik mahalle, girmedik gönül bırakmayacağız. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bizler halk için, hak için bu yollarda yürüyeceğiz. Durmadan yola devam edeceğiz. Bugüne kadar emek vermiş olan çok yakın arkadaşlarımıza, özellikle Muzaffer Sıtkı kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Ve şu samimiyetime inanın, şu samimiyetime inanın. Duygulandım ben burada çok. Fazlasıyla duygulandım. Bayraktar kardeşimizle çok güzel bir yol gelmiştir. Ve bizim görevimiz bu yolu sonuna kadar götürmek ve bu bayrağı göklere dikmek olacaktır. Ama bilin ki bunu ben yalnız yapamam. Bunu biz yapacağız. Bunu sizlerle yapacağız. Bunu her gönüle girerek yapacağız. Tekrar katılımlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizim kapımız hepinizin kapısı. Hepiniz bizlerle birlikte bu davada yol yürüyerek halkın hizmetine gireceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.